Merhaba, şimdi branchla alakalı bir tane can örneği yapacağım. Bakalım becerebilecek miyim? Şimdiki amacım şu, karakterin canı 5 olacak. Mesela bir tuşuna basınca her bastığımda canından bir değer düşecek. İki tuşu da her bastığımda canı artı bir artacak. Başlayalım. Şimdi ne yapacağız? İlk başta şuraya bir keyboard 1 diyelim. Şu bir tuşu. Sakin ol. Şuraya da keyboard 2 tuşu olsun. Tamam mı? Şimdi bir hasar düşürme, can düşürme olacak. Bunun için neye ihtiyacım var benim? Şimdi baştan diyeyim, ben acemiyim, bilmiyorum, öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden dolayı laf etmeyin, yani yapmaya çalışıyorum. Şimdi can diye bir değişken oluşturalım ve tam sayı diyelim. Bunu derle diyelim ve bizim canımız 5 olsun. Tamam mı? Şimdi canı aldım. Ne yapmam lazım? Canı bir düşürmem lazım, değil mi? Eksi eksi yaparsam decrement int. Yani her seferinde canımı bir düşürecek. Bu düşürdüğüm canı ne yapacak? Bu canın can değerini tekrar ayarlarla eşitleyeceğiz. Her bastığımda eşitleyecek ve buradan da print string yaparsam ve bunu da yazdırırsam ekrana ne yapacak? Canımızı alacak, bir düşürecek, tekrar canımıza verecek. Canımız 4 oldu. Bunu da ekrana yazdıracak. Aynı mantıkta yine canımızı alacağız. Bu sefer ne yapacak? Artı artı. Increment it. Okey. Bunu ne yapacağız? Tekrar canımızı ayarla diyeceğiz. Buradan bir arttıracak canımızı. Tamam mı? Hı. Sonra bu ayarladığımız kısmı da ekrana yazdıralım. Print string. Hatta şöyle yapalım. Bu print string'i de şunu altla kopardım. Şuraya append koydum.
Append tabii kafadan seçersen farklı bir append geliyor. Dizideki append'ı alacağız. Tamam mı? İlk kısma can boşluk iki nokta üst üste boşluk enter. Sonra bunu da getireceğiz buraya. Buradaki değerini getireceğiz buraya. Tamam mı? Bunu da Ctrl C Ctrl V yapacağız. Şunu da altla koparalım. Şunu araya koyalım. Buradan gelen can değerini de buraya yazdıracağız. Buradaki string'i de buraya yazdıracağız. Execute komutunu buraya yazdıracağız. Tamam. Şimdi asıl olayımıza gelelim. Buraya geldik. B tuşuna basıp sol tuşa bastığımızda branch geldi. Branch'la neyi kontrol ettireceğiz? Bunu aslında buraya değil, bunu aslında her iki durum içinde yapmamız lazım. Yazdırdık ya. Yazdırdık. Buradan komut devam ediyor. Ne diyeceğiz? Can durumunu al. Can durumunu aldık. Can durumu küçük veya eşit sıfır eşitse, neye eşitse? Sıfır eşitse. Buradan true ya da false çıkacak. Buradan ne diyeceğiz? Print string diyeceğiz. Buna da oyuncu canı sıfır olduğu için öldü diyeceğiz. Tamam. Sonra buraya geleceğiz. Buraya da bir tane branch vereceğiz. Bunu da yine canı alacağız. Bu can verme arttırma yeriydi. Ne diyeceğiz? Büyük ya da eşitse. Neyden? 5'ten. Bunu true kısmına diyeceğiz. Print string oyuncunun canı şu anda full diyelim.
Okey. Bakalım oldu mu? Şimdi canımıza 5 değerini verdik. Gelip çalıştırıyoruz. Bir değerini verdik. Can 4, can 3, can 2, can 1. Bakın oyuncu canı 0 olduğu için öldü. Eksi 1 olduğu için de eksi 2 şu anda. Tabii küçük eşit verdiğimiz için oldu. Şu an arttırıyorum. 4, 5. Oyuncunun canı şu an full. 6 da olsa full. Tabii bu engellenebilir. Tamam. Bu şekilde basit bir kullanım yapmış olduk. Branch için, öğrenmek için basit bir kullanım. İyi günler.